Anlaşamadığımıza bakacaktık ya.
Biz anlaşamayız.
Nasıl?
Biz anlaşamayız dedim Milagros. Açık değil mi? Aramızda hiçbir şey olamaz. Anladın mı?
Ama benimle bir olmaktan hoşlandığını söylemiştin sen.
Oyunu değiştirdim Milagros.
Anlamadım.
Gayet açık. Oyunu değiştirdim.
Oyunu değiştirdim de ne demek?
Oyunu değiştirdim Milagros.
Sen neden söz ediyorsun?
Şu ana kadar sen benimle oynadın. Yeter, artık bitti. Oynayamayacaksın.
Oğlum sen neden söz ediyorsun?
Bu eve geldiğinden beri tek yaptığın şey benimle alay etmek, bana gülmek, beni soytarıya çevirdin.
Bu yalan, doğru değil.
Hayır efendim, bu doğru. Sürekli bana cilve yaptın durdun. Ben de aptal gibi sana bana sürekli cilve yaptın diyorum.
Bana kötü kadın mı diyorsun?
Ben de aptal gibi yutuyordum. Sen de yüzüme gülüyordun. Sonra da arkanı dönüp gidiyordun. Ama artık bitti. Senin bu pis oyununu oynamak istemiyorum.
Söylediklerinin hepsi saçmalık.
Olabilir, olabilir. Ne diyordun Milagros? Arkadaş olmak istiyorsan bana uyar. Bir bira içmek istersen o da uyar. Havadan sudan konuşmak istersen o da uyar. Ama hepsi bu. Beni anladın mı? Hepsi bu.
Cambio dolor por libertad. Cambio heridas por un sueño que me ayude a continuar. Cambio dolor, felicidad. Que la suerte sea suerte y no algo que no he de alcanzar. Cambio dolor por libertad. Cambio heridas por un sueño que me ayude a continuar. Cambio dolor, felicidad. Que la suerte sea suerte y no algo que no he de alcanzar. Tengo sueños de amores nuevos y me cuesta imaginar lo que vendrá. Cambio dolor por libertad. Cambio heridas por un sueño que me ayude a continuar. Cambio dolor, felicidad. Que la suerte sea suerte y no algo que no he de alcanzar. Cambio dolor por libertad. Cambio heridas por un sueño que me ayude a continuar. Cambio dolor, felicidad. Que la suerte Sea suerte y no algo que no he de alcanzar.
Ah. Evet. Ne oldu?
Damien'in hayat sigortası.
Evet.
Aslında gizli.
Ah, ailemle ilgili hiçbir şey gizli olamaz. Ah, Damien'in kendini ne kadara sigorta ettirdiğini ve parayı kimin alacağını bilmek istiyorum. Korktuğum gibi.
Ne oldu?
Oldukça yüksek bir miktar alacak kişi de Pablo.
Ne bekliyordun?
Çekip Barcelona'ya giden o salak büyük bir servete konacak. İşe bak, hayat ne kadar adaletsiz. Hayır, Damien'in ölmeden önce poliçesini değiştirmesi gerekiyor.
Ne?
Bu paradan yararlanması gereken kişi ben olmalıyım.
Oh.
Ben Damien için o aptal oğlundan daha fazla şey yaptım.
Kendini kandırma. Damien asla böyle bir şey yapmaz.
Biliyorum ama yeni bir poliçe düzenleyebiliriz. Sen de imzalatırsın, olur biter.
Ah, hayır. Hayır Federico, bu benim için çok tehlikeli bir şey.
Biliyorum. Ama ikimiz de kazanacağız. Sen de ben de. Sana %20'sini vereceğim. Çok cömert olduğumu kabul et ama.
Evet, ne kadar cömert olduğunu bilirim.
Ne? Olamaz.
Ne oldu?
Biliyordum, biliyordum. Bu pislik başından beri hepimizi kandırdı.
<laughs> Beni dinleyin. Oyunun artık bittiğini söyledi.
Ama hangi oyunun?
Bilmiyorum. Söylediklerinden hiçbir şey anlamadım zaten. Ben aptalın tekiyim.
Aa bebeğim, anlamıyor musun? Sarı kafanın yapmaya çalıştığı şey seni biraz hızlandırmak.
Hızlandırmak mı? Bir yere mi geç kalıyorum sanki?
Aa, elbette seni hızlandırmaya çalışıyor. Seni birçok kez yatağa atmaya çalıştı, öyle değil mi? Ve sen de hayır dedin.
Hı.
Kaçıp durdun, öyle değil mi? Hı, tamam, şimdi ya evet diyeceksin ya da onu unutacaksın.
Neye evet dememi bekliyor peki?
Ah bebeğim, anlamadığını söyleme lütfen.
Ha, tamam, ne demek istediğini anladım. Yani sen diyorsun ki eğer yatağına girmezsem aramızdaki her şey bitecek.
Aa, henüz başlamamış bir şeye bitecek denemez herhalde.
Başlamamış olan ne? Ona olan aşkımdan ölüyorum. Onsuz bir hayat düşünemiyorum. Sen de karşıma geçmişsin.
Yavaş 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 dedim. Bana kızmana gerek yok. Ben bir şey yapmadım. Ben senin arkadaşınım. Yalnızca gerçekleri düşündüklerimi söylüyorum. Hepsi o kadar. Seninle olmak için o binbir yolu denedi. Her şeyi yaptı. Evlenme bile teklif etti. Ama sen adamı bu konuda hep geri çevirdin, öyle değil mi hayatım?
Yapma. Hayır.
Ve artık evet demek için ne bekliyorsun?
Hayır.
Söyler misin lütfen Milagros?
Benim soracağım da bu Bayan Lina.
Uf.
Ne bekliyorsunuz? Her yerine kelebek takmayı biliyorsun ama yataklar hala bekliyor.
Tamam tamam, üstüme gelme lütfen.
Pardon? Ne dediniz?
Tamam dedim. Kelebekleri yerine koyup hemen geliyorum Bernardo.
Çabuk. Benim babam tembellik ettik diye bizi ölesiye döverdi.
Yalnız Bayan Lina için söylemiyorum.
Ay. Hayır.
Küçük hanım, işinizin başına. Hadi! Çabuk!
Ne diyorsun Gloria? Sence Lina'nın dediklerini dikkate almalı mıyım?
Neden bana soruyorsun? Lina olmayınca aklına ben mi geliyorum?
Ay yeter, bıktım sizden. Öf!
Ah!
Hayır Federico, bu olamaz. Yanılıyor olmalısın.
Hayır, hayır, yanılmıyorum. Hayır. Bu poliçedeki kan grubu Doktor Basile'nin üstünde test yaptırdığı kan grubuyla aynı değil.
Damian'ın kan grubunun ne olduğundan nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Kendim okudum, kendim okudum. Damien'in hastalığı baştan sona yalandı.
Ah, aşağılık herif.
Aşağılık olduğunu ben de biliyorum. Ona bir şey söyleme. Bu yaptıklarını ona ödeteceğim.
Ay batıyor.
Ay. Aa.
Sanki gözümün içinde bir hayvan dolaşıyor gibi. Hatta fil sürüsü dolaşıyor.
Tamam Rocky, biliyorum ama gözlerini iyice açmazsan yardımcı olamayacağım bak. Dur tamam, şurada bir şey gördüm.
Ah, tabii senin için söylemesi çok kolay.
Bir dakika. Aa, tamam gördüm.
Gördün mü?
Şurada minicik bir şey var.
Ay, ay, ay.
Sakın kıpırdama, dur alıyorum.
Ne miniciği, kocaman bir taş parçası olmalı bu.
Gözlerini iyice aç. Aa, tamam.
Ay ay ay.
Alıyorum. Kıpırdama. Aa, tamam işte sonunda aldım. Baksana.
Ah.
<laughs> Şimdi kendini nasıl hissediyorsun?
Ah. Şimdi iyi. Eline sağlık bebeğim.
Aa, sana <laughs> yardım edeceğimi söylemiştim.
Harika bir iş başardın. Sağ ol. Evet, teşekkürler.
Aa, peki şimdi bana bir ödül yok mu? Ne de olsa seni o koca taş parçasından kurtardım.
Elbette bir ödülü hak ettin. Evet.
Aa, doğru mu?
<laughs> Evet.
Bernardo! Bu evde neler oluyor?
Efendim küçük hanım.
Herkes istediğini yapıyor.
Neden söz ettiğinizi anlayamadım.
Anlamadınız mı? Ondan söz ediyorum. Hiçbir iş yapmıyor.
Aa, ama hanımefendi nasıl hiçbir iş yapmıyor dersiniz? Her yeri iki kez temizledim ve tozları aldım.
Senin fikrini soran olmadı. Hemşirecilik oynayacağına işlerini yap.
Ama...
Nasıl?
Aması yok, sus, yoksa seni kovarım.
Affedersiniz Bayan Victoria. Ben de temizlik konusunda çok titizimdir. Ve bence burası oldukça temiz efendim.
Size fikrinizi sormadım.
Özür dilerim. Affedersin.
Hayır, özür dilemeyin. Bunun sorumlusu sizsiniz.
Ben miyim?
Kesinlikle. Bu evde hizmetkarlar istediklerini yapıyorlar. Onun temizlik yapması gerek, doktorculuk oynaması değil.
Nasıl? Doktorculuk mu dediniz?
Söylediklerimi duydunuz. Kendisi şoförümle doktorculuk oynuyordu. Gözlerimle gördüm.
Aa, hayır Bayan Victoria, ben yalnızca gözüne bir şey kaçmıştı onu...
Sizin fikrinizi soran olmadı. Bir iyilik yap hayatım. Şoförümü rahat bırak, yoksa bir dahaki sefer kelebeklerini kırar ve seni kovarım.
Ay.
Anlaşıldı mı?
Merhaba.
Merhaba.
Ben Florencia Rizzo.
Aa, Federico çıktı, burada değil şu anda.
Siz sekreteri misiniz?
Evet.
Ha.
Sen de Ivo'nun flörtlerinden misin?
Flörtlerimden mi anlamadım.
Evet.
Hayır, flörtlerinden biri değilim. Biz nişanlıydık.
Aa, nişanlıydınız demek. Ben de bununla ilgileniyordum.
Evet, nişanlıydık. Affedersiniz ama özel hayatımla neden ilgileniyorsunuz?
Hayır, ben özel hayatınızla ilgilenmiyorum. Benim ilgilendiğim Ivo'nunki. Teşekkür ederim.
İvo! Bekle, ben de seni arıyordum.
Ya ne? Ha, tamam.
Nerelerdeydin he?
Buralardaydım.
Dinle beni, bekle. <laughs> Seninle konuşmam gerekiyor.
Ne oldu? Bu kardeşim konusunu kapa artık. Seni uyardım.
Nasıl kaparım? Ne oldu biliyor musun? Bu kız deli. Bu kız deli. Çok tuhaf biri. Bugün dünkü öpücükten sonra gidip merhaba nasıl gidiyor dedim. Bana çekil. Seni görmek istemiyorum dedi. Çekil gözümün önünden kaybol dedi. Düşünebiliyor musun? Bu kız deli, çok tuhaf. Bunun nesi var anlamıyorum. Söylesene, bu kızın nesi var ha? Konuşmayacak mısın?
Hayır.
Ne oldu?
Hiçbir şey. Aslında çok şey oluyor. Bilmiyorum. Aklım çok karışık. Ne istediğimden emin değilim.
Carlitos.
Milagros ve Florencia.
Sorun nedir dostum? Senin için deli olan o muhteşem bir kadın. Gevşe ve bence bunun tadını çıkar. Ha? Haksız mıyım?
Ya o kadar kolay değil dostum. Aslında babam haklıydı. Florencia ile oyun oynayamam. Babası mafya, düşünsene. Rizzo hiç affetmez. Beni kesin vurur. Anlamıyorsun.
<laughs> Florencia ile oyun oynamıyorsun ha? Carlitos da oynamana izin vermiyor. O zaman bir erkek seç ha? O zaman bir erkek seç. Ta ta ta.
Dalga geçmeyi keser misin? Ben çok ciddiyim. Sana bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Hey, biraz gevşemeye çalış bence.
Elimde değil, gevşeyemiyorum. Ben hayatımın geri kalan kısmını Carlitos'la geçirdiğimi düşünemiyorum. Carlitos belki ne bileyim bir haftalık ya da bir günlük yani.
Öyle mi düşünüyorsun?
Evet dostum, önemli iş adamlarının konuk olduğu bir resepsiyon düşünsene. Örneğin ben ve Carlitos'la katılıyorum.
Ah, bunu pek düşünemiyorum doğrusu.
Sanırım hayatımın kadını Florencia olmalı.
Cambio dolor por libertad.
Hadi oğlum gel oğlum.
Hadi hadi. Hadi gelin çocuklar, gelin bakayım.
Hadi gel.
Heh. <laughs> Hadi bakayım.
Hadi. Aferin size.
Sana söylemiştim Ramon, bu işte çok para var, gördün mü?
Yeni başladık ve 8 müşterimiz var.
He? Tabii. Gel gel gel, bu taraftan gidelim hadi.
Dur dur.
Gelin bakalım, gelin. 800 tane olduklarını düşünsene Ramon.
O kadar köpeği idare edebilir miyiz peki?
Şuraya bak Ramon, ne kadar çok. Tabii bu sosyete köpekleri de aptal oluyor. Onları idare etmek daha kolay.
Doğru, haklısın.
Doğru, haklısın, bu taraftan şu tasmasını koparmış.
Şu tasmasını koparmış. Baksana, tasmasını koparmış diyorum sana.
Dur bir dakika, dur dur bak. Bak gördün mü? Gel gel oğlum, gel.
Hadi.
Gel gel gel.
Gene mi yaşadığın o büyük sorunlardan biri? Ha?
Tamam efendim, sizi rahatsız ediyorsam bir daha sormam, söz veririm.
Hayır, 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 sorabilirsin. Fazla şaşırmamaya çalışıyorum da. <laughs>
Bir erkek Bir kadını sevdiğini söyleyip ama onu haftada yalnızca bir gün için isteyebilir mi?
Bak, bazı erkekler evi temizleyip çocuklara bakacak, haftada bir iki günde sevgili olacak bir kadın isterler. <laughs> Ne oldu Mili? Seni böyle isteyen biri mi var?
Evet.
Peki seni bu şekilde isteyen bu aşağılık kim?
Torununuz.
Ne?
Ah, ne kadar güzel bir gün. Kendime bir viski alacağım. Evet.
Sonunda gelebildin tatlım.
İyice temizle lütfen. Şu an seninle ilgilenemem çünkü.
Seni odana götürüp biraz rahatlatmayı düşünüyordum canım. Ha?
Hayır tatlım, bunu yapamam. Herkes benim öldüğümü düşünüyor. Nasıl seninle yukarı çıkarım, şüphelenirler.
Sana masaj yapacaktım, iyi gelirdi.
Hayır tatlım, lütfen anla biraz.
Hadi yukarı çıkıyoruz dedim, hepsi o kadar. Hadi gel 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 gel, hadi hadi.
Hayır tatlım, hayır. Sana hayır dedim, tamam mı? Dur. Sanırım lambası yanmış.
Hayır.
Damien. Seninle hemen konuşmak istiyorum. Bekliyorum Damien.
Geliyorum, tamam. <coughs> Affedersin, bugün iyi değilim de. <coughs>
Numara yapmayı kes. Her şeyi biliyorum.
Her şeyim.
Hı? Her şeyi. Yalanını. Öldüğün falan yok senin.
Neden söz ettiğini anlayamadım.
Aa, demek neden söz ettiğimi anlamadın. Yeter artık Damien. Federico anladı.
Bu imkansız.
Hayır. Hayat poliçeni inceledi ve tesadüfen kan grubun test sonuçlarıyla uymadığını fark etti işte. Öksürmeyi kes, boğazını tahriş edeceksin, yeter.
Sen kimin tarafındasın?
Kimin tarafında görünüyorum? Sana her şeyi anlatmadım mı? Federico hiçbir şey söylemememi istemişti.
Pekala. O zaman hemen Federico'nun şu doktor arkadaşını telefonla ara ve kan grubunu değiştirmesi için ne kadar para gerekiyorsa teklif et.
Kesinlikle olmaz Damien. Federico'nun bunu yutacağını mı sanıyorsun sen?
Andrea, rica ediyorum. Bana bu iyiliği yap. Sana hayatımın sonuna kadar müteşekkir kalırım.
Federico seni sokağa atmasına yardım etmem için çok daha iyi bir teklifte bulundu bana.
Andrea, ben daha iyi para öderim. Bunu sen de biliyorsun. Üstelik Federico Luisa'dan asla ayrılamaz. Bense dulum hayatım.
Pekala. Bana borcun var.
Ödeyeceğim. Ödeyeceğim. Adrian. Benim Damien. Adamları alıp konuştuğumuz yere götür. Evet, bütün iş yatmak üzere çünkü. Evet. Evet, seninle orada buluşuruz. Senden istediklerimi yap. Tamam. Görüşürüz. Bernardo! Bernardo! Bernardo!
Buradayım efendim.
Ha? Yukarı çıkıp ablama hemen inmesini, bir yere gideceğimizi söyle.
Peki hemen efendim.
Ha, bir şey daha var.
Evet efendim.
Federico'ya benimle diskoda buluşmasını söyle.
Diskoda mı?
Sen söylediğim şeyleri anlamıyor musun?
Anlıyorum efendim.
O zaman gidip Federico'ya az önce ne dediysem onları söyle.
Başka bir şey?
Hepsi bu.
İzninizle.
Elbette.
Özlediğiniz eğlence hafta içi her gün sabah sabah Seda Sayan'da. Canlı canlı sohbet, canlı canlı eğlence, bol bol müzik, bol bol kahkaha sizi bekliyor. Ekranların sultanı Seda Sayan hafta içi her sabah sevenleriyle Kanal D'de buluşuyor.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Serkan benim oğlum.
Beni bırakma baba.
Bir konuğunuz var Nil Hanım.
Kim? Hem belki ilginizi çeker. Değişik hikayeler var bende. Gerçek hikayeler.
Sen ikisini de bana bırak. Bu işi tek başıma çözeceğim. Günü geldi. İş bugün bitecek.
Orada olacağım.
Birazdan arayıp randevu vereceğim.
Nerede buluşuyoruz?
Tabii. Tabii gelirim.
Peki, yalnız gelirim.
Sahra yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.
Sen asıl seher vaktinde görmelisin buraları. Gerçek şehir işte asıl o zaman çıkar insanın karşısına.
Yanımda kal.
Neden beni anlamak istemiyorsun? Bu şehrin bana neler yaptığını görmüyor musun? Her tarafta acı, her tarafta anı.
Senin adın ne?
Melike.
Ben de Davut. Seher vakti rehberlerinde.
Seher vakti kalkan kervan
Gelmiş. Cenazede görmüşler.
Düşen gönül çiçeklenir kurulanır. Bir güzele düşen gönül çiçeklenir kurulanır.
Burada herkesin bir derdi var galiba. Kiminle tanıştıysam yüzünde bir hüzün var.
Bahçanızda güller biter, dalında bülbüller öter.
O lanet sır asla ortaya çıkmamalı.
İstersen benimle tanıştığın evdekilere söyleme.
Neden?
Ayrı mahallelerin çocuklarıyız.
Seher Vakti pazartesi akşamı Kanal D'de başlıyor.
O zaman ben çalışma odasında olacağım.
Tamam. Aha, olamaz, bu saatte kim acaba? Kim geldi?
İyi günler hanımefendi.
Bernardo evde olmadığımı söyle.
Herkese mi?
Evet.
Peki. Aa, iyi günler Bayan
Merhaba Bernardo, nasılsınız? Luisa evde mi?
Hayır, ne yazık ki evde değil efendim.
Florencia.
Ah, Luisa. Teşekkürler.
Hayatım.
Nasılsınız?
Oo, seni görmek ne güzel.
Sizi görmek de.
Lütfen bana sen de.
Peki, tamam.
<laughs> Oğlumla çıkmanıza çok seviniyorum hayatım.
Teşekkür ederim.
Seni düşünebiliyorum. Sen beyazlar içinde kiliseye giriyorsun. Oğlum da rahibin yanında seni bekliyor.
Aa, ama ben kilisede evlenemem çünkü boşandım biliyorsunuz.
Bununla ne ilgisi var?
Kilisede bir kez evlendim.
Beni oğlumu kilisede evlendirme zevkinden mahrum edemezsin. Kilisede evleneceksiniz. Başka hiçbir koşul olmaz.
Bu olanaksız Luisa.
Ne demek olanaksız? Ne kadar gerekiyorsa veririz.
Tamam, tamam.
Lütfen.
Lütfen daha...
Neyse bu konuyu kapatalım artık.
Lütfen daha sonra konuşalım. Hem şu anda kimse evlenmeyi düşünmüyor.
Öyle mi? Aha, biraz acele et canım.
Evet.
Sonsuza dek bu güzellikte kalamazsın.
Neden?
Selülitler yakana yapışır sonra.
<laughs> Peki, tavsiyen için teşekkür ederim. Aslında buraya Ivo'nun zevklerini öğrenmeye gelmiştim.
Zevklerini mi?
Evet, evet. Romantik bir yemek hazırlamayı düşünüyorum. Ona ne pişirmemi tavsiye edersin?
Hayır efendim, beni kereviz yaprağıyla kandırabileceğini mi düşündün sen ha? Söyler misin?
Socorro'cum, beni dinler misin lütfen?
Hayır, hemen dışarıya çık çabuk.
Yine beni dışarı mı atıyorsun?
Evet.
Kereviz yapraklarımı da geri mi çeviriyorsun?
Evet.
Yani istemiyorsun öyle mi?
Evet.
Gidiyorum.
Ne var? Aa!
Ay, korkma benim. Kimse mutfağa girdiğimi görmemeli kimse.
Neden?
Sana bir şey soracağım Socorro. Bir yemeği mahvetmenin en iyi yolu nedir söyle bakalım.
Demek istediğini anlayamadım.
Yemek o kadar kötü olacak ki tek yudum bile alamayacağım.
Aa, en iyisi biber katmak.
Evet, biber. Ağızları öyle bir yanacak ki öpüşemeyecekler bile.
Evet.
Baba, Doktor Basil test sonuçlarını getirdi.
Heh. Sonunda geldi.
Yaşasın, kurtuldu, kurtuldu.
Kurtuldu.
Ne demek kurtuldu?
Evet, iyileşti işte.
Bu bir mucize dayıcığım.
Evet doğru, Mucize.
Ah, çok iyi, evet.
Biri neler olduğunu açıklar mı?
Federico, Doktor Basil test sonuçlarını getirdi.
Evet.
Hiçbir şey yokmuş, iyileşmiş artık.
Belki de bir hata vardır. Hemen heyecanlanmayalım.
Hayır Damien'cığım, hayır. O kahin seni iyileştirdi, seni kurtardı. Buna inanamıyorum.
Duydunuz mu efendim? Bu gerçekten bir mucize.
Basil nerede?
Acelesi var mı? Sonuçları bırakıp gitti. Hayatı boyunca böyle bir mucizeyle karşılaşmadığını söyledi. Bu müthiş bir şey. Bu çok ilginç.
Benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır hayır. Bu kadar hassas bir konuda kim dalga geçer, çok rica ederim.
O kahin dediğiniz adam şarlatandan başka bir şey değildi.
Lütfen. Adam yeteneğini kanıtladı. Daha ne istiyorsun?
Teşekkür ederim Adrian. Teşekkür ederim Adrian.
Geldim.
Merhaba patron, nasılsın?
Teşekkürler, sen nasılsın?
Ha, iyiyim, sağ ol, sağ ol.
Güzel, sevindim. Beni dinle, bugün her yerin kusursuz olmasını istiyorum.
Her zamanki gibi.
Evet. Evet ama biraz daha özen göstermeni istiyorum. Harika bir masa hazırlamanı istiyorum. Çok romantik bir yemek olmalı. Mumlar, mum ışığı.
Ha, önemli biri mi geliyor?
Evet, benim için çok özel bir erkek gelecek bugün.
Anladım. Ha, isterseniz servisle ben ilgilenirim. Siz de...
Hayır, delirdin mi? Bu özel bir yemek, yalnız o ve ben. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Ha, tahmin ediyorum.
Sen işe başlayabilirsin, ben yukarıda duş alacağım.
Ha, tamam, tamam, tamam.
Tamam mı? Tamam, güzel.
Siz keyfinize bakın.
Evet, hemen çıkacağım.
Güzelce duşunuzu alın.
Bu özel yemek senin için yok aptal, öyle mi? Hı. Bernardo, ben Milagros. Bana hemen Socorro'yu ver. Socorro, beni dinle. Yemeğe ne kadar biber koymam gerekiyor ha? Söyle. Bir tutam mı? Bir tutam da nedir? Ha, parmağın ucuyla. Ha, sağ ol, görüşürüz. Bir tutammış.
Demek büyük bir gece olacak ha?
Evet, büyük bir gece. Çok özel biriyle hoş bir yemek yiyeceğim.
Güzel. Kiminle peki?
Ne demek kiminle, söylemedim mi?
Hayır.
Ha, demek anlatmadım, tahmin et.
Hayır.
<laughs> Hayır.
Carlitos'la. Florencia.
Evet, Florencia ile.
Florencia ile mi, kardeşine de getirmesini söylesene, birlikte gidelim lütfen.
Hayır hayır, sana özel bir yemek olacağını söyledim.
Neden? Ha, neden? Ne oldu ki?
Bak ben bencil değilim.
Bencillik etme.
Ne yapacağım biliyor musun?
Ne?
Ona bir demet çiçek alacağım. Hemen şimdi bu ortamı biraz ısıtır.
Harika, sen tam bir beyefendisin.
Geceye hazırlık ortamını yumuşatır.
Aferin oğlum sana.
Evet.
Çok iyi.
Bir öğle uykusu iyi olabilir.
Evet. Ne yapacaksın peki? Ha? Ne yapacaksın?
Pijamaları unutma, tamam mı? Çok şanslısın.
Tamam tamam unutmam. <laughs> Öğle uykusu ha? Çok komiksin.
Rocky.
Canım.
Ne düşünüyorsun?
Ha, şu Yalnız Kalpler şirketimiz için nasıl yeni müşteri çekebileceğimizi düşünüyorum Ramon.
Ha, peki.
Ha, birkaç şey düşündüm dostum ve bir sonuca vardım, tamam mı? Hı.
Sonuca varmana sevindim.
Organizasyon eksikliğimiz var. Kategori organizasyonu, kategorizasyon, kategorize olmalıyız. Yani şu andan itibaren biz koordinatörüz Ramon, tamam mı? <clears throat> Evet ve koordinatörler olarak bir açılış düzenleyeceğiz.
Koordinatör mü? Açılış mı?
İnsanları tanıştırmak için.
Ah, bayıldım.
Ha, bu arada kendimize de bir çift kız ayıracağız tabii ya.
Öyle mi?
Koordinatörler olarak emeğimizin karşılığını alacağız hayatım.
Temiz oluyor değil mi?
Evet.
Güzel, harika.
İyice temizledim.
Peki ben saçlarıma şöyle bir çeki düzen vereyim. Hemen geleceğim, tamam mı?
Patron, yemek konusunda yardımım olabilir mi?
Aa, fırında tavuk pişireceğim. Üstüne de mantarlı sos.
Sosu benim hazırlamamı ister misiniz?
Aa, mantarlı sos hazırlamasını biliyor musun?
Parmaklarınızı bile yersiniz patron.
Harika, ben de zaman kazanmış olurum.
Tamam peki.
Saçımı kurutup hemen geliyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Hadi rica ederim, patron sizsiniz ne de olsa. Ne de olsa. Patron! Kapı çalıyor, açmamı ister misiniz? Ay, sağır galiba. Tabii saçını kurutuyor. Hı. Geldim.
Sürpriz.
Aa, hayatım burada olduğumu nereden bildin?
Juraría que no sé bien lo que quiero, pero sé que moriría si me quedo en la mitad. Por eso vuelo.